Bu Zeus mu? Mavili olan.
Lan kafama vurma.
Aa, Zeus'u vurdum, Zeus'u vurdum.
Bir de tava oynuyoruz.
Oha, bunlar iki kişi geldiler bana ya.
A R olsa hep Mahir onlar alır sağ olsun. Sen tava mı sen mi alırsın? Abi yok.
Ay çok güzel vurdum.
Kafası yarıldı.
Oy.
Blue team is a
Ya.
Bir vurdu vurdu. Hadi odadan git abi.
Oy.
I never
Herkese selamlar arkadaşlar. Chat'te hep birlikte yayınlarda oynadığımız V S'leri topladığım bir video oluşturdum size. Tavasından pompalısına, M yirmi dördüne, envai çeşit silahla V S atıyoruz. Dedim ki bunu siz de izleyin. Eğer katılmak isterseniz duyurular kısmında yayın saatlerim ve yayın yaptığım sitenin linki bulunuyor. Oradan gelip bu V S'leri bizimle birlikte yapabilirsiniz. Biz oynarken aşırı eğleniyoruz. Dedim siz de izleyin, belki eğlenirsiniz. Beğenip abone olmayı sakın ama sakın unutmayın. Hadi videoya geçelim.
Ben bir şarjım ne ara üç oldu?
Oyun oynayıp duruyoruz Mete. Üç kalır tabii ki. Sabah akşam oyun oynuyoruz hep birlikte.
Team match, let's go.
Az önce şarjım yirmi beşti. Bu iPhone'um var ya, iPhone'un şarjı çabuk bitiyor.
first point for the red team.
Uy, Mahir'i vurdum, çok mutluyum.
Ya yemin ederim var ya, iPhone'un şarjı dıt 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 birik duruyor ya. Harbi bir dakikada iki şarj.
Seni Mahir'den koruyamam.
Abi şarjı ver.
Abi şarjı ver.
Ha ver. Tamam adam ol şimdi git abi.
No mercy!
Tamam şarjı.
Reloading!
Bak bak Mahir abi beni vurdu.
Ulan Mahir ya. <laughs>
Mahir al şunu, Mahir Mahir.
Mahir, Mahir. <laughs>
Ulan beş parmak ben iPhone on bir nasıl oynayayım? Daha yeni geçtim cihaza. Beş parmak iPhone on bir doğum günü hediyesini abim bana aldı iPhone on bir.
Dead!
El bakayım. Ya beş parmak oynayamıyorum. Alışmaya çalışıyorum.
Gençler koruyun beni. Bunların hepsi birlikte geliyor.
Cover me!
Ya hayır ya oğlum, sal beni sal.
Ben beş parmağa alışabilsem koruyacağım.
Vuracağım.
Huu.
Hadi be.
Bak oğlum bir dur bak şarjım gitti.
Hadi koçlarım, aslanlarım. Oğlum.
Dürbünü çıkarayım öyle vurayım.
Lan. Elman, elman.
Oğlum, ekran gitti lan. Gitti lan.
Geleyim.
Lan ekran gitti durun be. Ha tamam.
Nice shot!
Ya abime söyleyeceğim bana şunu alsın ya.
Vurma vurma vurma. Adama vurma adama vurma. Hey hey.
Abim bir de P U B G yetkilisi. Vallahi istesem banlarım ha.
Banlarım ha.
Mahir abiyi banlayacağım.
Barış'ı da banla, Barış'ı da.
The blue team in the lead.
Barış da hile.
Ay oğlum bak sağa solu sıkmayın, ayıp oluyor.
Siz ne yapıyorsunuz oğlum? <laughs>
Mahir.
Bomba yasak be. Bomba atma.
Niye yasak oğlum?
Bomba yasak.
Aa, bomba atamıyorsun diye niye benim takım arkadaşlarıma yasaklattırıyorsun? Ay alıyordum ya.
Bak şeyi vurdum, Elman abiyi vurdum.
Bak Elman, Barış ve şey Mahir. Bu üçlüye dikkat edin.
Ya beş parmak var ya, ben geçiyorum üç parmağı, beş parmağı alışamadım.
Ulan Elman.
Beş parmak oynuyordum az önce, yeni alıştığım için oynayamıyorum fazla, üç parmağı geç.
Lan arkamdan sıkma. Ayıp ayıp, arkadan sıkılır mı öyle, korktum.
Biz böyle karaktersiziz birader.
Önce iPhone büyük ya.
Benim canım takımım. Adamı sırtından bile vururuz.
Taramalıymışım.
Allah! Mahir geliyor.
Mahir abiyi vuracağım. Aha vurdum.
Oğlum bunlar iki kişi.
Kafası yarıldı.
Sallan beni.
Great. You're about to win.
The blue team is about to
Oy.
Abi yok.
win.
Ay çok güzel vurdum.
Kafası yarıldı.
Mahir sende düşüş var Mahir. Çoktan farkı açmış olması lazımdı Mahir'in.
Abi odadan git abi. Abi odadan git abi.
Blue team victory.
Oy. <laughs> Tamam, oyun bizde gençler.
Match. Let's go.
Pompalı al. Şimdi var ya onları bir hareket yapacağım. Öyle bir pompalayacağım ki. Havada zıplayarak vuracağım.
First point for the red team.
Kardeşim bana ne geliyorsunuz? Bak Sinem var, ona gidin.
Oğlum ya canım az az.
The red team is unstoppable.
Bak Sinem'le biri var. Ben de bana bakmayın, Sinem'e basın.
Gençler ortadan geliyorlar.
Clear!
Ortadalar hepsi. Yan yana oynayın.
Bak bu diye bir tane koyarım.
Yan yana oynayın. Onlar hep takım oynuyor.
Ben
Target down!
ya neden ben ee, şalter almıştım ya?
No mercy! Cover me! The blue team is unstoppable!
Adamlar takım oynuyor gençler.
Hayır.
Takım kalın, yan yana kalın.
E, biz takım zaten. Adam bomba atıp duruyor. Bu nedir?
The red team is
Hadi be. Gençler birlikte oynayın.
Uy bir vurmuşum var ya.
dead! Reloading! Expired!
Bir vurmuşum.
The blue team is
Oyunun sesi gitti.
Gökten bir taş.
unstoppable!
Oyunun sesi gitti bende.
Gökten bir taşım.
Ekran gitmedi değil mi?
Kör oluyor. İki numara sağ ol. Zehir abi.
Clear!
Bak bak bak. Bak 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 bak.
Aa!
Pingim gelmesin.
No mercy!
Hey gene geldim. Bilmiyorum gene geldim ne olmuş?
İki numara kim? Zehir. Birlikte oynayın.
Bak kafası gözüküyor ha.
Enemy down!
Ya bak bak üstünü izliyor ya.
Expired! Cover me!
Birlikte oynayın.
Senin kamerandan görüyor beni. Senin kamerandan beni görüyor.
Clear!
Bir de ben üç parmak oynuyorum. Allah seni ne yap ya. Ödüm koptu. Öl sana bakayım.
Be careful.
Bak da çok saçma.
Red team victory.
Ya hadi bak ama.
Ulan ya.
Bak bunlar da bir var ha.
Bak ben bu pompalıyı sevdim. Ben
Hayır ben de sağdan oyna abicim.
Let's go.
aldım tavayı.
Gel yanıma.
Let's go.
Bekle beni.
Gençler kime geleyim?
Yavaş oyna. İki kişi.
Heh, tamam.
Yaklaş gir.
First point for the red for the team.
Yakala.
Red team.
Kafama vurdu.
Lan.
Oha oha.
No mercy!
Oha oha harbiden oha. Dur dur tavayı kafalarını fırlatacağım şimdi. Bekle geliyorum.
Biri de sıçrıyor ha. Buradan geldi.
Yaklaş yaklaş yaklaş. Sen kimi vuruyorsun lan?
Kimsin oğlum sen? Şş.
Yakala şunu. Kafasına vur.
Mavili. Bagili.
Zeus biz de böyle oynamıyordun birader. Hayırdır sen?
Killing spree for the blue team! Team.
Arkadaş ölmeyi düşün.
Hadi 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 köyüne aslanım.
<laughs> Oğlum nerede bu adam?
Yaklaşıyorum dur abi. Orta var.
yedi bir.
Bu Zeus mu? Mavili olan.
Lan kafama vurma.
Dead!
Yakala şunu.
Aa, Zeus'u vurdum, Zeus'u vurdum. Bu sizdendi değil mi?
Tamam, bir tek ben ölüyorum.
Enemy down!
Bu da gitti.
Beni bekle geliyorum.
Geliyor buradan.
Tek girmeyin.
yedi bir.
Vurma oğlum benim takım arkadaşlarıma.
Yakala. Yakala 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 gönderme şunu. Gel lan buraya. Kafasına vurdum ölmedi.
Tamam.
Oğlum bak ben taktik
Artık yok.
Lan geldi.
alıyorum sizden, bunları sizinle V S atarken kullanacağım ha.
Yaklaştım. Tamam.
Ajan olarak girdim bu maç.
Aa! Yalnız bunda bir şey yapamıyoruz ki. Sadece tava oynuyoruz.
Oha bunlar iki kişi geldiler bana ya.
A R olsa.
Oğlum lan. Şş, benim takım arkadaşlarıma niye
Tek yemiyor bunlar neden?
Tek yemezler.
vuruyorsun? <laughs>
Hayır normalde tek Mahir onlar alır salsın sen.
Hepsi
Sal oğlum sen normal oyna.
Aynen gençler, şey e, silah çekenlerin ismini alın.
Gençler.
Bir dahaki oyunlara almayacağız. Bu kadar basit.
Abi üç kişinin arasına girdim.
Great. You're about to win.
Düştüm mapus damlarına çalıyor arkadan hadi.
The blue team is about to win.
Ya. <laughs>
Time left.
Gel buraya gel yaklaş. Gel gel buraya gel. Gel.
Geliyor.
İn aşağı in. Havada vur şunu. Hadi kafa hadi eyvallah. Son bir son bir. Hadi vur vur yakala yakala.
The blue team is unstoppable!
Ben gelesiye kadar siz onları vuracaksınız zaten.
Gel lan buraya. Ha, tamam.
Bu nedir ya?
Tamam. Yakala sonuncu. Gel buraya. Hop. Hadi köy.
yedi bir tane yedi.
Bak.
Bak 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 bak.
Kim o?
Onu almayacağım.
Killing killing for the blue
Victory. Victory.
Bu
team!